İçin diyoruz. Evet, sektörel bazda yine görüşmelerimiz devam ediyor olacak. Cemre Nur Karaca'ya dönüyoruz. Cemre, söz sende.
Pelin, çok teşekkürler. Biz de makine tarafını konuşacağız büyümenin içerisindeki. Yanımda Tezmaksan Genel Müdürü Hakan Aydoğdu var. Hakan Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba Cemre.
Neler söyleyeceksiniz? Sanayide %10'luk büyüme var, makine tarafında da bir büyüme var ama çeyreklik bazda yatırımlarda bir nebze olsun düşüş var. Buyurun, sizden dinleyelim.
Takım tezgahları konusunda Türkiye üretimde bir önceki yıla göre %30 artış gösterdi. İhracatta %40 artışımız var. İthalatımız %50 artmış. Takım tezgahları kullanımımızın artış oranı %40. Takım tezgahları kullanımı bizim için önemlidir. Biz hep bunu vurgularız. Çünkü ülke içerisinde kalan makine odur. Perşembenin geleceği çarşambadan bellidir. İlk iki çeyrekte alınan siparişlerde bir önceki yıla göre %100'lük bir artış vardı. Dolayısıyla biz üçüncü çeyreğin zaten iyi geçeceğini biliyorduk. Çünkü alınan siparişler ayrı bir parametre bizim için, teslimat ayrı bir parametre. Ya bundan çıkışla aslında bir sonraki çeyrek için de bir yorum yapabiliriz. Üçüncü çeyrekte de alınan siparişler gayet iyiydi. Bunun sonucu üçüncü, dördüncü çeyreğin de aslında takım tezgahı kullanımı ile ilgili bir artıştan söz edebiliriz. Yalnız bu geçtiğimiz aylarda olan dövizdeki hareketlilikle ilgili alınan siparişlerde bir düşme var. Bu da bize muhtemelen önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde bir düşüş olarak gelecektir.
Hakan Bey, geçtiğimiz çeyrekte aslında bir önceki yılın baz etkisini çok büyük gördük. Bu çeyreğe bakacak olursak, biraz daha detaylı ele alırsak, önümüzdeki çeyreğe ve bu çeyreğe neler söyleyeceksiniz? Dövizdeki artış ne kadar etkiledi makina kullanım oranlarını ve yatırımlarını?
Şimdi alınan siparişler %100 arttı demiştim. Ancak kullanımımız %40 arttı. Bunun bir sebebi de makinede yaşanan kıtlık senesiydi. Yani makine bulabilseydik aslında çok daha fazla bir yatırımdan söz ediliyor olabilecektik. Ama toplamda şunu söyleyeyim. Türkiye tarihinin en büyük yatırımı bu sene gerçekleşmiş olacak takım tezgahları konusunda. 1.6 milyar doları bulacak ve dediğim gibi bu Türkiye'nin yıllık bazda en çok takım tezgahı yatırım yaptığı sene olacak. Bir önceki çeyreğe göre aslında bizim üçüncü çeyrekte de bir artış söz konusu. Dediğim gibi bunun çok parametreleri var. Yani birçok makine çok gecikti, gelemedi. O yüzden tam ayrıştıramıyoruz. Konteyner sorunu çok büyük bir problem. Navlun fiyatları çok arttı. Bir ayda gelen konteynerlerin varış süreleri 3 aylara çıktı. Dolayısıyla hani net bir şey söyleyebilmek için bu parametrelerin hepsini araştırmak lazım. Ama şunu söyleyebilirim. Takım tezgahları başta otomotiv endüstrisi olmak üzere savunma sanayinden genel makine sektörüne kadar makine yapan makineler olduğu için ilk gösterge aslında takım tezgahları yatırımıdır. Burada da söyleyebileceğim pandemi aslında çok büyük bir fırsat oldu Türkiye Üretim sanayisi için. Navlun fiyatlarındaki artış Türkiye'yi vazgeçilmez bir ülke haline getirdi. Onun haricinde de Türkiye KOBİ'lerle çalışan bir ülke. Avrupa'da yüksek adetli üretimden çok çeşitli az adetli üretime geçti. Burada da Türkiye'nin çok bir alternatifi yok. Dolayısıyla bu kadar dövizdeki hareketliliğe rağmen, faiz oranının yüksek olmasına rağmen yatırımların devam ediyor olması bence çok sevindirici. Bunun da önümüzdeki 2 yıl daha süreceğini ben tahmin ediyorum. İnişli çıkışlı çeyrekler olacaktır ama yıl bazında 2 sene daha devam edecek. Ama bizi bekleyen bir de tehdit var. Yani 2 sene sonra Avrupa kendi üretimini kendi içine çekmeye çalışacaktır. Çin mutlaka konteyner krizini çözecektir. Bu sırada Türkiye'nin acilen otomasyona geçmesi lazım. Hızlıca otomasyonlaşmamız lazım. Çünkü karanlık fabrikalarla sizin ucuz iş gücüyle rekabet etme şansınız yok. Mutlaka Türkiye yakaladığı bu fırsatı değerlendirmeli ve sanayide otomasyonlaşıp robotlaşmaya geçmesi gerekir.
Çok teşekkür ederim Hakan Bey. Evet Pelin, Tezmaksan Genel Müdürü Hakan Aydoğdu'dan görüşlerini aldık. Sözü tekrar sana bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyorum Cemre, aktarmış olduğunuz bilgiler için. Evet, Cemre Nur Karaca'nın da yine konuğunu karşılamış olduk. Tezmaksan Genel Müdürü Hakan Aydoğdu da yine makine ve teçhizata dair de yorumlamalarını yapmış oldu. Bununla birlikte diğer tarafta aslında